Çok uzun aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Yepyeni bir videoyla kanalıma hoş geldiniz. Bu arada yine ilk videomu ilk başladığım video ile devam etmek istedim. Yani Muradiye Şelalesi ile ilgili. Ve biliyorsunuz Muradiye Şelalesi Türkiye'nin en soğuk ilçesine ortalama 20 kilometre uzaklıkta. Ve ilk başlangıç noktam olan Muradiye Şelalesi ile birlikte tekrardan devam edebilmek için yine Muradiye Şelalesi'ndeyim. Ama bu sefer çok soğuk. Eksi 18 derece gösteriyor ama büyük ihtimal hissedilen eksi 23 veya eksi 25 derece aralığındadır. Ve Muradiye Şelalesi'nin donduğunu öğrendim. Bu yüzden hemen arabaya atlayıp gelmek istedim ve sizlere de bu anı paylaşmak ve göstermek istiyorum. Aynı Pamukkale travertenleri gibi olmuş. Harika bir görüntü var. Aslında donmasının ne kadar güç olduğunu size gösterebilmek için bir de bunun ilk haliyle videosunu göstereceğim. Bir de donmuş haliyle videosunu göstereceğim. O zaman gayet de iyi anlamış olacaksınız.
Gördüğünüz gibi nasıl köprü.
Çok yakın zamanda Fatih hocamızın paylaştığı sabun köpüğünün donması ile ilgili bir videoyla ve tekrardan uğurlu bilimi paylaşmış olduğum Pemba etkisiyle tekrardan karşınızda olacağım. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.